Aleykümselam Erkancığım, hoş geldin. Sesim iyi geliyor mu? Ayarları falan güzel mi? Fazla arkadan ses alıyor mu? Alalım bakalım. Tamam, şimdi bundan başlayalım. Araba sesleri. Ha, arka plan o dışarıdan gelenler mi? Onlar dert değil ya. Ya onlar dert değil. Fan sesi falan geliyor mu fazla? Önemli olan o. FIFA 23. Kariyer moduna şey yaptım. Baktım EA Play ile bedavaya geliyor PlayStation'dan. Yükledim direkt. Hadi bakalım. Yok ya, PlayStation'dan oynuyorum. Keşke bilgisayardan oynayabilsem. Şey yapacağım ya. Adı nedir? Bir bilgisayar var kafamda biliyorsun. Onu yaparsam zaten direkt düzenli olarak yayınlara başlarım.
And the substitution will occur now.
Hadi bakalım, başladı maç. Başla başla. Yenur. İzlerim senin yayınları.
Being pressed and pressed high.
He, onu fark ettim, bildirimi düşer yoksa bana.
And just 5 minutes remaining. Might be a chance here.
Vur oğlum.
Late drama here.
Lan oyuna girdim, gol attık.
Level once more. Incredible scenes.
Ha, hangi lige gittim lan?
Well, you have to ask, where's the defending?
Bundesliga'ya gitmişim.
The keeper is completely exposed, but he still had to finish it, and he did it really well.
Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldin. Hoş geldin.
It's a good goal.
So in business once more on the back of that very important equaliser.
Erkan sağ olsun bırakmıyor beni.
1-1. They're on the scent of a winner late in this game. But nothing comes of it.
<laughs> Vallahi chat senin chatin, istediğini yap. Ben karışmıyorum.
Well, couldn't keep it.
Well, it's been a frustrating day for these fans. They want a goal. They're urging them to attack now.
Oo, faul.
Well, he made sure there was absolutely no way through.
Tamam, güzel korner aldık. Bu arada yayına donma kasma bir şey var mı?
And a retrospective yellow card is the referee's verdict.
500, 560 yüksek şeyde veriyorum da.
Well, no doubt about it.
540 mı 560 mı ne?
That earlier challenge was a definite booking.
Oh, good save to keep them level.
Well, at this stage of the game, that's a vital stop. Fantastic from the keeper.
Çalışıyorum 2 dakika eve geldim, Mert yayın açmış. Birazdan kaçarım. Ay, iyi bakalım Erkan.
Playing it in. Must be. Oh, capable of so much better, to be honest.
Of, çok kötü.
Well, I expected more as well, Derek.
İyi mi şu an? Bir sıkıntı yok değil mi?
I thought from that sort of position, he had every chance of scoring, but it's a poor effort.
Öyle biliyorsun 2 veya 3 mü ne upload'um var. 540p ya şey. Çözünürlük. Gittim bari FIFA'da oyuncu kariyeri açayım dedim.
It's not lost on them what a goal could mean at this late stage.
Başka oynayacak oyun yok.
But it fizzles out thanks to that piece of defending.
Ne gördün?
And a chance for him on the flank.
Ay, offside'da kaldım galiba.
Well, he had a bit of work to do in getting to that through ball, the goalkeeper.
Ha, <laughs> onu diyorsun, gördüm.
And giving it away. Can he find the right pass?
Yani bir tık Arda'nın şeyi gibi cam.
And he might be through here.
Verdik gol gel. Offside'da kaldık onda da.
And there it is. But hang on, the flag has gone up and it's not going to count.
Ne 6 ay önce.
Well, it was a close call, but he is just offside.
E zaten en son şey yaptım.
Good finish, mind you.
Arda yok Erkan şey çünkü şu an başka takıma kiralandı. Fenerbahçe ile başladım da. Bundesliga Almanya'ya gönderdiler beni.
Nicely timed tackle.
Hadi oğlum son atak. Ah, son atak da gelmedi.
That's it. The referee brings the action to an end.
Ne terbiyesiz ya.
Well, no surprise to see who our cameras are focused on. All the hype and transfer drama aside, what did you make of his performance today?
En son 6 ay önce gittim onun şeye yayına.
Well, it was a fairly quiet debut. He played okay. He was solid enough, but I'm sure he'll have a bigger impact over the next couple of matches.
Küfür ettiysem ona diyorsun. Anlamadım valla. Ben daha ne dediğimi bilmiyorum şu an 2 dakika önce. <laughs> Yani üvey kardeş olunca böyle oluyor. Öz olsak olmaz onlar <laughs> mesela. Aa, eksi 25 niye yedik ya?
Hadi bakalım. Oh, 6 tane şey varmış. Buradan şuta verelim be. Bitiricilik ver bir defa. Sayfa ayağı salla. Uzaktan şut 1. Şu ikisini verelim kafi şimdilik. Kanka başka bir şey yok şu an. NBA yüklü. NBA'de de bayağı kasıldığım için şey yapasım yok. Şu an aklımda tek şey FIFA var yani. Yok, Fenerbahçe'de oynamıyorum, dert etme. <laughs> Fenerbahçe'den kiralık gittim şu an. Bu kasmalar burada oyun içinden oluyor, haberin olsun. Ben yayınla alakası yok. Malum PlayStation 4 sorunları. Of, çok pahalıymış onlar. Ne alabiliriz? Arka sesi evet çok alıyor ya. Benim bilgisayarda kullandığım mikrofonu alıyorum da. Arka plan sesini kapatma şeyim yok ya. Yok şey bilgisayardan açık değil ya. PlayStation açtım yayın direkt. O yüzden alertlerim falan çalışmıyor. Ama ayarlarız, yoksa o dert değil onlar. Bir şekilde. Bu Ali'cim hoş geldin. Daha chat yazmadan gördüm Ali'yi. Evet, bir tane motivasyon aldım. Yanında Simon Riley görüyorum ama chatte göremiyorum kendisini. Kim bir yayın açmış? <laughs> Ufak ufak başladık bir yerlerden ya. Abi tanıdık falan mısın? <laughs> He, sen ne zaman yayın açıyorsun?
Lan ben PlayStation'dan şey yapayım, bilgisayardan şey yapmak ne zormuş. Bunu dünya hazır. <laughs> Kardeşim biz istiyoruz. Biz istedikten sonra dünya umurumuzda olmaz. Yalansa yalan deyin şimdi.
Time for a change then.
Aa, antrenmanda mı? Yok, maçtaymış.
Can someone get on the end of this? The high press was very much on. Takes aim! Well, not on the target. The keeper seemed to have it covered.
Well, he did seem to have it covered, but it's not a bad effort, though. He really did strike it well.
Sağ forvette oynuyoruz. Hadi bakalım. 10 numara adamı forvete koydular.
5 minutes remaining and level pegging here. Balutza. And the decision is one of offside here. Well, they still have designs on the win.
Ama maviler bizdeyiz doğru.
A foul it most certainly was.
Ama sizin yapacağın, oynayacağınız oyuna ya.
Free kick given. Well, the free kick taken, but saved easily by the keeper.
Gönder babali bana. Gönder. Vurduk kafayı, verdik pası. Oyna yukarı.
And support available. In position.
Nereye oğlum? Niye dokunuyorsun o topa?
Oh, it comes to nothing in the end. Really should have made more of that.
Niye dokunuyorsun o topa? Şimdi benim gerçek yüzümü göreceksiniz FIFA oynarken ki.
A good effective pressure high up the pitch.
Using all his defensive acumen to cut it out.
Aldın oğlum, ver içeri.
O'Connor. They've lost it.
Aa. Aldık onu yere.
He's in here.
Aa, ananın.
Oh, denied by the woodwork.
Aa!
Well, it's almost the perfect finish, but in the end, it's not quite good enough.
Vallahi. <laughs> Sana bir şey değil mi? Ben Fenerbahçe'den daha kötüymüşüm, onu öğrendim şu an. Boş kaleye direkt vuruyorum. Aa, tamam güzel, o da olur.
And given the situation, a goal at this stage might...
Vur.
Oh, fine save. And it remains all square.
Well, he saved his team there.
<laughs> Fenerbahçe.
That's a big moment for the keeper.
Kızım şu an karşında en büyük Fenerbahçe duruyor olabilir.
Trying to deliver it accurately. Still not clear.
Ver bana o topu. Ver bana. Yazayım bir tane.
Could be. And an attempt best forgotten, I think.
Ama ters ayağım yok ki. Aa, o değil de Mortal Kombat falan olması lazım. Ben onları yükleyeyim. Onlar olmaz mı? Gerçi oyunları da oynayamıyorum ben.
Oh, he's lost possession. Can he put them in front? He does! And with so little time left, that might be the winner. Wonderful drama.
Formanın arkasında numaram yazıyor. İsmi yazmıyor. <laughs> Sezon sonu görüşürüz. <laughs>
Well, let's see this again. He tries to run out with the ball. He has the ball taken off of him. He's made the wrong decision, and suddenly the ball's in the back of the net.
İyi bari maçı kazandırdık.
Terrible defending.
So there we have it, 2-1. And just 1 minute of time added on for stoppages. He's very adept at protecting the ball.
Allah'a emanet Erkancığım.
But just like that, possession changes hands. And now passing it through. In it goes!
Hey, bir tane daha asist yaptık.
Two goals in rapid fire fashion and looking very comfortable here.
Well, just take another look at this, because the 1-2 to get behind the defence superbly worked.
<laughs> Şunu ben bir yıl banlayayım. <laughs> Bir yıl sonra görüşürüz Erkan.
But should the keeper be beaten at his near post? I don't think so. He really needs...
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
Well, I have to say, Derek, they're slightly...
The high press was very much on.
Tamam, yedekten çıkacağız. 3-5 maçı yedekten çıkartırım ben bunu. Banlım ya <laughs> inşallah. Artık Erkan, ben banlara karışmıyorum. Betül ablanın istediğini yapar. Hadi görüşürüz.
Puanımız var mı? Yok.